Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte size hareket modu göstereceğim. O zaman sizi bekletmeden hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, başladık. Ben sizden modu göndermeden önce videoyu like atıp videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. O zaman ben size hemen anlatayım. Şimdi arkadaşlar, havaya bakarak havaya bakıp eğilirseniz yatıyorsunuz. Bu arada modun linki açıklamada. Havaya bakarak yatabiliyorsunuz. Aşağı bakarak eğilirseniz oturuyorsunuz. Ve yürürseniz böyle şöyle yürüyorsunuz. Böyle yürüyebiliyorsunuz. Ah, bu ne? Bir şey oldu az önce. Böyle yatabilirsiniz mesela. Bir video çekeceksiniz ya da oyun oynayacaksınız. Bir senin uyuması gerekiyor sabah. Ama işte geç kalıyor falan işte. Siz olayı bulursunuz. Ben geliyorsunuz, bu modu indiriyorsunuz. Havaya bakıyorsunuz. Olur olmadı. Havaya bakıp eğiliyorsunuz. Pat. Oldu. Ben hatta size şöyle göstereyim. Arkadaşlar, ben size böyle göstereyim. Aa, dur. Heh. Ya, nereye gidiyorum? Böyle de oynaması zor ki. Şimdi böyle havaya bakıyorsunuz. Şu yukarıya çık. Havaya bakıyorsunuz. Ondan sonra eğiliyorsunuz. Hadi. Neden? Çünkü çok uçtayız. Havaya bakıyorum oyun. Heh, tamam. Böyle yat uyuyor gibi yapabilirsiniz. Ondan sonra ya nereye gidiyorsun? Şuraya gidelim. Dur. Buraya giderek böyle aşağı bakarak oturabilirsiniz. De. Ah. <laughs> Ya. Ah, ne oldu? Böyle aşağı bakıp oturduktan sonra yürürseniz <laughs> şey oluyor işte, bu oluyor. Böyle duruyorsunuz. Ah. İşte öyle yürürken ah, nereye girdim ben? İşte oyun bozuldu. İşte öyle sürünebiliyorsunuz yerde. Dur hemen, hatta hemen yapalım. Yine yapalım yani, hemen yapalım da. Aa.
Evet, tamam, şimdi oturduk. Ondan sonra yürüdük. Zıpladık. Ne oldu? Biz sürünüyoruz artık. Evet, bakın böyle sürünüyorsunuz. Ama ekranın içinden geçiyorsunuz. Zıplarsanız da böyle <laughs> sürünmeye devam ediyorsunuz. Böyle bir mutlu arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Pişt. SİSİOyunda12 abone olmayı unutma. Hadi ben kaçar.